İsterseniz şöyle, yani dün hep borsayı konuştuk. Son dönemde özellikle o referandum sonrasında Borsa İstanbul'da rekor haberleri sizlerle paylaşıyoruz. Rekorlarla dolu geçen bir Borsa İstanbul performansı var ama 96 binler olması birazcık sürpriz mi yoksa şaşırttı mı bizi? Bunun detaylarını bir konuşalım. İntegral yatırıma gidelim. İntegral Menkul Değerler'de Seda Yalçınkaya var karşımızda ve Seda ile birlikte bu gündemi konuşmaya başlayalım. Seda, günaydın.
Merhaba, günaydın.
Seda, şöyle söyleyeyim. Şimdi 96 binlerle başladık biliyorsun ve dün açıkçası çok primli bir seyir vardı. Şimdi borsanın bu performansı özellikle 96 binler neden kaynaklanıyor? Özellikle bunu başlıklar halinde inceleyebilirsek bir taraftan küresel borsaları biliyoruz. Petrol fiyatları toparlanıyor. Orada bir anlaşma umudu var. Dün seninle konuşmuştuk. O borsalara, küresel borsalara pozitif yansıyor ama referandum mu burada etkili oldu? Sen ne dersin?
Küresel borsaları etki ediyor, evet, ama bir de dün gelişmekte olan ülke para birimlerinin borsaları da yaklaşık %1'ler civarında artıdaydı, pozitifteydi. Şimdi bunun da etkisi var. Çünkü biliyorsun ki biz gelişmekte olan ülke piyasalarıyla birlikte, yani ülkelerle birlikte değerleniyoruz. Bu nedenle hem onların borsası hem de para birimlerinde yukarı yönde ya da aşağı yönde etkilenme bizi de etkiliyor. Yani hem global endekslerde, yani Amerika, Avrupa gibi endekslerdeki etkileşim alanı içerisindeyiz. Hem de aynı sepette bulunduğumuz ülkelerdeki endeksler ya da para birimlerindeki hareketleriyle etkileşim içerisindeyiz. Bu nedenle bunu da yadsımamak lazım. Bu da bizi yukarı yönde taşıyan etkenlerin bir tanesi. Diğer bazda baktığımız zaman, hani maddeler bazında baktığımızda biliyorsun bilanço dönemindeyiz. Bilanço döneminde çok iyi açıklanan karlar var. Bu da endeksi yukarı yönde itici bir güç oluşturdu. Şu anda 98 bin seviyesine doğru bir hareket başlayıp başlayamayacağını takip edeceğiz. Bu dolar bazında 2.73 sente denk geliyor. Bu nedenle şu anda pozitif havanın birçok nedenden kaynaklı yukarı yöndeki hareketi devam ettirdiğini görüyoruz. Bunun ne kadar sürüp sürmeyeceğini 95 bin seviyesi üzerinde kalmaya devam etmesiyle birlikte izleyeceğiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Seda'ya ve önemli